Peygamber ocağı din tacirlerinin içi dışı fitne, fücur olanlarının değil, samimi devletinin ve milletinin çıkarlarını kişisel menfaatlerin üstünde tutan fedakarlık timsali kardeşlerimizle layık olduğu mertebelere çıkacaktır. Bu milletin tertemiz ve şerefli evlatları sokaklarda işsiz güçsüz gezerken terör örgütü FETÖ'nün T S K'ya yasa dışı yollardan girip Türkiye'ye saldırma aşamasına gelmesi herkese ders ve ibret olmalıdır. Liyakat ve ehliyet arayışı gereklidir ve diyeceğimiz bir şey yoktur. Ancak sadakat öne çekilmeden, millet ve vatan sevgisi hak ettiği ödülü almadan Türkiye'nin istikbalini kurtarması bize göre imkansızdır. Yıllarca pırıl pırıl milliyetçi ülkücü vatanseverler bürokrasiden dışlanmış, eziyet ve suçlamalara maruz kalmışlardır. FETÖ'cü alçaklar dava arkadaşlarımıza olmadık oyunlar oynamışlar, görevlerinden almışlar, kul hakkı yemişlerdir. A K P hükümeti de maalesef buna sessiz kalmış, çok defada ortak olup yönlendirmiştir. Önce Türkiye, önce Türk vatanı, önce Türk milleti demedikten sonra allame olunsa ne yazacak, alim ve arif olunsa ne olacak? Üzerinde yaşadığımız topraklar tarih boyunca Türk'ün kanıyla mühürlenmiş ve sulanmıştır. Mensup olduğumuz millet asırlardan beri çok şükür Türktür. Hem övüneceğiz, hem çok çalışacağız. Hem kardeşçe yaşayacağız, hem de birbirimize saygı duyup hoşgörü ve uzlaşmayı canlı tutacağız. Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Bunu bilecek ve unutmayacağız. Bakınız on beş Temmuz darbe teşebbüsüne batılı ülkeler kesin bir tepki koyamamışlardır. FETÖ'cülerin hain teşebbüsünün dış bağlantıları konusunda yaygın söylenti ve yorumlar medyada geniş yer tutmakta, yavaş yavaş deşifre olmaktadır. Bu darbe sürecinin arkasında S I A'nın olduğu iddiaları yoğunlaşmakta, İSAF komutanı bir A B D'li generalin FETÖ darbe girişimini hazırlayan ve yönetenler arasında bulunduğu dillendirilmektedir. Bu A B D'linin on beş Temmuz öncesinde Türkiye'ye iki defa <coughs> iki defa gizlice geldiği, Erzurum ve Adana İncirlik üstünde sır dolu görüşmeler yaptığı konuşulmaktadır. Şayet bu iddialar doğruysa, yani hainlerin ardında S I A ve Pentagon duruyorsa karşımızda çok ciddi bir sorun var demektir. Bu A B D'nin bunun altından kalkamayacaktır.
Yakın tarihimizde görülen askeri darbelerin dış tazyik ve destekle mesafe alıp cüret kazandığı hepimizin malumudur. Amerika Birleşik Devletleri on beş Temmuz'un içindeyse ve İncirlik üzerinden devreye, devreye girmiş ise bunun doğal sonucu olarak iki ülke arasındaki dostluk ve müttefiklik ilişkisi vahim düzeyde hasar görecektir. Bu demektir ki Amerika Birleşik Devletleri ve küresel güç merkezleri Türkiye'yi iç savaşa sürüklemeyi planlamaktadır. Suriye'nin kabus atmosferi Türkiye'ye kaydırılmak, yıkım ve parçalanmanın vasat bulması dayatılmaktadır. C I A'nın bir piyonu olan Gülen'in de A B D tarafından ülkemize bu teslimi bu aşamada inandırıcı ve ihtimal dahilinde görülmemektedir.